Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Çarpanlara ayırma ile ilgili soru çözümüne başlayalım. AB ve BA iki basamaklı doğal sayılardır. İki kare farkı verilmiş. Buradan iki kare farkı neydi gençlik? 1 çıkarıp sayıları 1 çıkarıp 1 toplayıp çarpıyoruz değil mi? Burası 9 kalıbı, 9 parantezinden A eksi B geliyor. Çarpı burası 11 kalıbı, 11 parantezinden A artı B geliyor. Eşittir 297. Bunları sadeleştirirseniz 11 ile 9 gider. 9 ile 27'yi sadeleştirdim. Burada 3 kaldı. Yani A kare eksi B kare eşittir 3'e. Gene kuralımızda ne anlatmıştım? 2 kare farkı asal bir sayıya eşit ise bu kuralımız geçerliydi. 3'ü ne yapıyoruz? Ardışık iki sayı şeklinde parçalıyorum. Ve burada A'nın değeri 2, B'nin değeri 1 olur. A ile B'nin çarpımını soruyor. 2 kere 1, 2 seçeneğimizdir. Bartın'a selamlar olsun. Evet, 2 nolu sorumuza başlayalım. A, B, C pozitif tam sayılardır. Gençler, bu tip sorularda dikkat ederseniz altı çizili olan ifade A artı B'nin parantez karesi eksi C kare eşittir 29 değil mi? Peki gene burada iki kare farkı var mı? Var. Asal bir sayıya eşit mi? Eşit. Bu asal sayıyı ne yapıyorum gençler? 15'e 14 şeklinde parçalıyorum. Yani ardışık iki sayı şeklinde parçaladım. C'nin değeri ikinci olan sayı mı? 14 mü? Balıkesir mi? 3 nolu sorumuza bakalım gençler. Gene iki kare farkı. Hemen üzerinde çarpayım. Bu iki ifadenin çarpımı 1 eksi 1 bölü 9 gelir gençlik. Çarpı 1 artı 1 bölü 9 çarpı 1 artı 1 bölü 81. Bu iki ifadeyi çarparsanız 1 eksi 1 bölü 9 kere 9 81 gelir. Ve son olarak 1 artı 1 bölü 81 kaldı. Bunları da çarparsanız 1 eksi 1 bölü 81'in karesi yani 3 üzeri 8 olur değil mi? Burada gördüğünüz gibi x'in değeri kaç oldu? 8 oldu. Ardahan'a selamlar olsun.
Evet, 4 nolu sorumuza geçtik. Evet. Gençler şu ifadeyi hemen aşağı kaydırayım. Hatta direkt A'nın katsayısı eksi 2'yi 2'ye böldüm. Eksi 2. Yani A eksi 2'nin karesi. B'nin katsayısı 8. 2'ye böldüm. Derste anlatmıştım. B artı 4'ün karesi. Bakalım tam sabitlerden ne geliyor? Tam karelerden. Eksi 2'nin karesi 4 mü boş? 4'ün karesi 16 mı? Peki cevabımız ne oldu? Toplamı ne oldu? 20 oldu. Zaten bu 20 burada gençler. O zaman direkt şu sonuç sıfıra eşit oldu mu? Burayı 0 yapan değer A eşittir 2 olur. Ve şurayı 0 yapan değer B eşittir eksi 4 olur. A çarpı B'yi sormuşlar. 2 kere eksi 4'ten Ağrı'ya selamlar olsun. Evet gençler. Bunu gene pratik kuralımda anlatmıştım. X eksi kök x eşittir 4 ise buradan x eksi 4 bölü kök x'in değeri kaçtı gençlik? Daima şunun bir fazlasına eşitti. Yani 5 mi? 5. Hemen getirip şurada 5'i yazarsanız 5'in 4. kuvveti 625. Düzce'ye selamlar olsun. Düzce. Evet, evet. Gençler bu soruda normalde ortak parantezi alıp o şekilde çözebiliriz. Daha kısa yol göstereyim. Buradan değer verelim. Mesela ben x'e 0 diyorum. Özür diliyorum. Y'ye 0 diyorum. X kaç olur? 3 olur. X'e 3 demiştik. 3'ten kaçı çıkarırsam 2? 1. O zaman y'nin olduğu gruplar direkt çizelim. Neden? Çünkü y'nin değeri 0. O zaman x 3 mü? 3. 3'ün karesi 9 mu? X 3 idi. Z'nin değeri 1. 3 kere 1 3. Eksi 3. Ve sadece burada ne kaldı gençlik? 4 kaldı. Toplarsanız 6, 10 cevaptır. Ereğli'ye selamlar olsun. 7 nolu soru.
Evet. Umarım anlaşılıyor. Gençler burada helva kuralımız, yalnız helva kuralında bir şey eksiktir. Benim deyimimle bu undan bu helva yapılır mı? Yapılmaz. Niye? Çünkü şurası x eksi 1 iken burası da x eksi 1 olmalı. O zaman ben şuraya eksi 1 ilave ediyorum. Buraya da eksi 1 ilave etmek zorundasınız. O zaman bizim ifademiz x eksi 1 artı 1 bölü x eksi 1 eşittir 4 oldu. Şimdi helvamızı yapalım. 4'ün karesi 16. Aradaki işaretin zıttı eksi gelecek. Şunların katsayıları nedir gençlik? 1'dir. 1 kere 1 1. Ağzında ne vardı? Sabit 2. 2 kere 1 2. Cevabımız 14 olacaktır. Bilecik'e selamlar olsun. Evet. 8 nolu sorumuza geçtik Ebuş. Biraz önceki sorunun aynısı benzeri sınavda çıkmış ve burada gene değer veriyorum. <clears throat> B'ye 0 diyorum gençlik. Özür diliyorum. C'ye 0 diyorum. B'nin değeri 5 olur. Buradan B'yi 5 seçmiştik. Kaçtan 5'i çıkarırsam 5 olur? 10 olur. O zaman A'nın yerine 10 yazıyorum. 10'un karesi 100 gençlik. Artı C'nin değeri 0, 0 ve B'nin değeri 5. Eksi 2 tane 5 kere 5 25. Düzenlerseniz 100'den 50'yi çıkarırsanız 50 seçeneğimiz olur. Afyon Karahisar. Afyon'a selamlar olsun. 9 nolu sorumuza geldik. 9 nolu soru. Gençler, x küp artı 1 bölü x küpü bulmak için bizim malzememiz x eksi 1 bölü x değil. X artı 1 bölü x'i bulmam lazım. Lütfen iyi izleyin. Gene şurası neydi? Hafif olandı, yani Ebu Bekir'di. Burası nedir? Ahmet Hoca. Ebu Bekir'in karesi gençlik. 12 mi? Artı 4 çarpı katsayıları eşittir Ahmet'in karesi. Buradan 16, evet 16 eşittir Ahmet'in karesi. A'nın değerini pozitif olarak soruyor. 4 seçelim. A'nın değeri 4.
Şimdi burası 4'e eşit mi? 4'e eşit. Peki ilmik helvası bunu nasıl yapmıştık gençlik? 4'ün küpü. 4'ün küpünün sonucunu yazmıyorum. Bana lazım. Aradaki işaret artı zıttı gelecek. 4 kere 3 12 çarpı katsayıları 1 kere 1 1. 64'ten 12'yi çıkaralım. 52 cevabımız Aydın'a selamlar olsun. Evet, 10 nolu sorumuz gençler. Güzel bir soru gene. Helvayı sormuş. Ama burada x küp eksi 8'in açılımını yapayım gençler. 8'in yerine 2'nin küpü. Bunu x eksi 2 çarpı birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı ve artı ikincinin karesi. Buradan x yerine 2 yazamazsınız. 2 yazarsanız ne olur gençlik? 16 2'ye böldüm 8. 8. 4 de buradan geliyor 12. Zaten şıklarda bulamazsınız. Ben x kare artı 2x artı 4'ü alayım. Bu da sıfıra eşit mi? Bütün terimleri x'e bölüyorum. Değirmenciye gittim. Burası x artı x'ler sadeleşti 2 artı 4 bölü x'ten değil mi? X artı 4 bölü x unumuz oldu. Kaça eşit? Eksi 2'ye. Şimdi bu undan bu helva yapılır mı? Yapılır. Hemen yapalım. Eksi 2'nin karesi 4 gelir. İşaret artı zıttı gelir. 1 kere 4 4. Ağzında ne vardı? 2, 8 yaptı. Cevabımız eksi 4 olacak. Bingöl'e selamlar olsun. Evet gençler, 11 nolu soruya geldik. Gene güzel bir soru. Bakınız buradan size seri olarak, pratik olarak eğer bu ifade x küp eksi 1'in bir çarpanıdır. Eğer x'in katsayısının işareti eksi ise direkt x küp malzemesini eksi 1 alalım gençler. Eğer artıysa biraz sonraki sorumda artıysa da artı 1 alıyorsunuz. Tekrar ediyorum. Şu x'in işareti eksi ise x küp malzemesi eksi 1'e eşittir. Artı ise x küp malzemesi artı 1'e eşittir. Seri olalım ama burada x küp eşittir eksi 1. X'e aman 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 1 demeyelim, 1 demeyelim lütfen. X küp eksi 1'dir. Peki 2022 3'e bölünür mü gençlik? Bölünür. 3'e bölünme kuralı neydi? Rakamları toplamı 3'ün katı. 3'e tam bölünür. Yani 3'ün çiftinci kuvveti. Nereden anlıyorum? Çünkü 3 ile neyi çarparsam 2022 olur? Çift. O zaman x çift bana yeterli. Diğerlerini aynen yazıyorum. X artı 1. Gençler, x küp yerine eksi 1 yazıyor muyum? Yazıyorum. Eksi 1'in çiftinci kuvveti ne yapar? 1 yapar. Artı 1. Burada cevabımız x artı 2 olacaktır. Başkente selamlar olsun. Evet, 12 nolu sorumuz biraz önceki sorunun benzeri. Bu kez ne verilmiş? Artı verilmiş. O zaman bu x küp malzemesi kaça eşit Eboş? 1'e eşit. X gördüğünüz yere 1 yazamazsın. Aman aman. Ben 23'ü x'in 3. kuvvetinin 7. kuvveti 21 yapar. Bir tane x kare arttı. Gene x küpün yerine ne yazabilirim gençlik? 1 yazabilirim. Artı buradaki x artı 3. X'in küpü 1 mi? 1. 1'in 7. kuvveti 1 mi? 1. Etki etmiyor. O zaman şurada x kare kaldı. Ben x kareyi burada yalnız bırakırsam, yanındaki ifadeyi diğer tarafa atarsam, eksi x eksi 1 olur mu? Olur. X artı 4. Ve düzenlerseniz x'ler gider. Cevabımız 3'tür. Bandırmaya selamlar olsun.